Kartepe Belediyesi Ağustos ayı olağan meclis toplantısı Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman başkanlığında meclis salonunda yapıldı. Meclis toplantısında beş gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı.
Ağustos ayı meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bugün konumuz herhalde çok yoğun değil. Herhalde hızlı bir meclis yaparız.
Meclis toplantısı öncesinde açıklama yapan Başkan Kocaman, çıkan orman yangınlarına değindi ve inşallah bu sıkıntıları geride bırakacağız sözlerine yer verdi.
Özellikle Ege'de ve Güney'de yaşanan orman yangınları ile ilgili öncelikle bölgedeki insanlarımıza ve sonrasında milletimize ve tüm insanlığa geçmiş olsun dileklerimizi Kartepe Belediyesi olarak iletelim. İnşallah tez zamanda oradaki acı ve o sıkıntı son bulur. İnşallah yeniden böyle çok güzel, dünya güzeli, cennet gibi sahillerimiz, ormanlarımız yeşerir diye hem dua edelim hem temenni edelim.